Oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar çılgın partide coşuyoruz. İstediğimiz yere gidebiliriz. Onun garantisini veriyorum size. Şimdi ilk önce bir araba alalım. Gidiyoruz arabamızı almaya. Hoppa, geldim arkadaşlar. Şimdi dur arabamızı alalım. Unuttum. Şimdi oradan bir sahne zaten. Dur. Ana sahneye gidelim. Orada parti var biliyorsunuz. Hocam normal arabalar niye çılgın partide yok? Daha çok çılgın parti gelmesini istiyorsanız lütfen like atın videoya. Hocam gelin şurada bir balık tutalım. Oradan futbol da oynarız. Balık yok da daha doğrusu.
Hadi. Ne çıktı? Domates. Aha, araba gitti. Aa, tamam ya, futbol sahası yakınmış. Orada da biraz futbol oynarız zaten. Arkadaşlar 50 abone olunca çekiliş var. 50 abone yapın, çekiliş kazanın. Battle Pass çekiliş. Çekiliş 30 Ağustos'a kadar geçerli. 30 Ağustos'a kadar 50 abone olamadık mı? Maalesef alamıyorum. Yani 30 Ağustos'a kadar olduk olduk. Olamadık, maalesef çekilişi yapamıyorum. Şut. Top yandan dışarıya. Top da nereye gitti ya? Dur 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 dur, arayalım. Top da nereye gitti ya? Aha, Floss. Floss. Arkadaşlar Floss. Hocam bu oyun Fatih'in sonumuz geldi eventinde kullandığı Floss Uzi değil mi lan bu? Gol! Çok gol! Gol sevinci.
Ve tamam, hakemler kısa kes diyor. Acaba şuna bir büyük ekrana gidelim be ya. Ama büyük ekranda çok uzakta gideriz, sıkıntı yok. Ama büyük ekranda çok uzakta gideriz, sıkıntı yok. Ne oluyordu? Bu şeyden çalıyor, ana sahneden. Arkadaşlar yorum da atabiliyoruz. Çünkü küfür edenler banlanır. Bunu size söyleyeyim. Küfür edenler banlanır. Bunu size söyleyeyim. Aha, haberini verelim. Abi yok mu buranın bir çay kahvesi ya? Otururduk şurada. Haberini verelim. Abi yok mu buranın bir çay kahvesi ya? Otururduk şurada. Üstümü değiştirmek istemiyorum. Üstümü değiştirmek istemiyorum. 8 dakikadır canlı yayındayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 8 dakikadır canlı yayındayız arkadaşlar. Ne?
Aa, bunun buraya gelmişiz. Dur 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 dur, tam 12'den vuracağım. Tam 12'den. Dur da nereye gideceğiz? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkesi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.